Merhaba arkadaşlar. 98. güne hoş geldiniz. 98 günde yaptıklarımıza bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şunları yükseltiyoruz. Normalde silah yükseltmiyoruz. Ama bu dükkandaki almamız gereken bu silahları almak için sadece yükseltiyoruz. Çünkü 21. seviyeye kadar okçuları ve topları, seken topları çıkarmamız gerekiyor. Bunları 21 yapana kadar yükselteceğiz arkadaşlar. Onun haricinde buradan işimize yaramayanları satacağız. Şu an bunların hepsini kullanacağımız için bunları satmıyoruz. Çekiç var. Çekici belediye binası yükseltmede kullanabiliriz. Bunları inşaatçı için sürekli kullanacağız. Bu arada bitirdiğimiz görevi bakalım. Çok oyunculu savaşlarda 2500 adet XS'yi yok et. Bunu alıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen inşaatçıdan şuradan asistanı yükseltmede kullanıyoruz. Yeşil taşları sadece buraya kullanıyoruz. Başka hiçbir yere harcama yok. Bunlar bitince bile yeşil taşı biriktireceğiz. Başka bir yere harcamayacağız. Normalde ejderhalarla savaşıyoruz ama burada şu an kampanya olduğu için farklı ordularla savaşıyoruz. Bunların günü bitene kadar. Etkinlik var çünkü. Burada sürekli laboratuvar yükseltmeye devam ediyoruz. Bir işçimiz sürekli buraya çalışıyor. Bunun için de iksir bastık. Bunu bugün 10. seviyeyi tamamlayacağız. İksiri basa basa. Araştırma iksirini. Burada biten eleman var. Bunlar bittiğinde tabi fırsat buldukça duvarlara veriyoruz fazla paraları. Ama şu an iksirimizi ejderhaya harcayacağımız için bir yere kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi normalde silah yükseltmiyoruz arkadaşlar. Neyleri? Sürekli altın deposu, iksir deposu, laboratuvar, ordu kampı, bunlara kullanacağız. Burada da hayvan yükseltmesini mecbur yaptık. Çünkü hayvan yükseltmek için burada seviye istediği için yükseltiyoruz. Ama normalde şu an şunların dördünü kullanıp dükkandan bunu almamız gerekiyor. Onun haricinde bunları buradan sadece inşaatçı çekici bize lazım. Bunu alalım. Şu anda belediye binasını yükseltmemiz için de